Şeyime gidiyorum, arabama gidiyorum.
Gel gel. Gel gel Nari'ye çıkalım.
Çıkıyor muyuz?
Gel gel çıkalım.
Çık öne. Ben altı alacağım kanka, siz şuraları alabilirsiniz.
Bak o 3 katlı dolu mu Nari karşıdaki marketin yanındaki?
Önümü. Kanka dolu değildi yani.
Sağımda rotasyon. Sağımda rotasyon.
Solumda rotasyon.
3 katlıya gir şuraya. Şuraya gir.
Arka yakın sıktı.
Oğlum adam burada durdu lan.
Nerede? Barış abi gitme oraya. Orada dolu.
Burayı aldım ben.
Kanka adamlar yanınızda durmuş. Beni nakladı çocuk.
Aldım burayı lan.
Barış abi orada dolu, dön geri bize.
Bak arkanızda oynuyor buraya. Buraya bakmanız lazım. Çok rahat vurursunuz.
Bakıyorum bekle.
Ay çok açıklar çocuklar.
Barış abi gelmeyecek kaç.
Beni nakladı oğlum, arkanızdaydı adam lan.
Kal buraya, kal burada. Buradan oynayacağız.
Hani takıl burada bir tık.
Dikkat edin, iki kişi duvarda ha orada.
Oğlum ekran gene başladı kasmaya.
Ben gelebilsem çok iyi olurdu ya.
Abi beni nakladı çocuk, Barış'a sıkıyordu işte.
Tekerlerini aldım bir tane.
Çok sen.
Nako nako.
Çok iyisin sen.
Nakladın mı? İki
Aynen. Aa iki nak
Oynar.
kişiler de.
Ananı sikeyim, oynarız ha.
oyna oyna oyna.
Aa iki.
Geliyorum.
İki iki.
Oynadım ben gel.
Başka görmedim, dikkat et.
Solda var biri.
Sol.
Evet sol köşe. Çıkacak o.
Neyi çektim?
Çıkıyor.
Aha. Aha. Kötü bomba lan. Kötü bomba.
Neyi çektim, neyi çektim, neyi çektim?
Çok
Bir daha nak.
Burası var.
iyi, son bir.
Burası var.
Son bir kulüp arkası, kulübe içi.
Kulübe içinde var biri.
Mole at mole. Direkt mole at, oradan çıkamayacak o.
Attım ben
Neyi
Refleyin orayı.
patlattım onu bekle.
tattım, neyi çektim, neyi çektim?
Yo yo çekti çekti Yasin çekti.
Patlattım bunu ya.
Öldü o
Çok güzel.
Nice oğlum ha, bu kadar çok iyi.
öldü o.
4 kill çok iyi.
İki kilim çalındı. Hayır iki kilim çalındı.
Dön yerine dön. Yerine dön. Yerine dön. Yerine dön.
Dön yerine aynen.
Bana bak çıkın. Sağ var, sağa çok açıksın Yaso.
O da nak.
Oğlum sen nesin lan?
Helal.
Dön geri dön geri dön geri. Sal direkt dön geri.
Bekle, loot'unu çekip döneceğim.
Yasin hayırdır lan sen? Yasin'e bak sen amına koyayım. Oğlum sen 4 beni falan mı izledin lan?
<laughs> Şu üç katlı boş mu ya hala?
Kanka boş ya. Alanı bir
Gözükmüyor kimse orada da.
Alana atsın duruma göre geçerim oraya.
atsın geçeriz, boş yani ora.
Ya amına koyayım.
Bence yeriniz çok iyi şu an bu arada.
İki kilim çalındı ya. Orospu çocukları iki kilimi çaldı ya. Alan bizde.
Alan bizde.
Ben maviye geçeyim.
Geçelim mi sola?
Ama ben
Buralar
Ya
tek geçeyim.
dolu ama bak. Bak buralar dolu.
Dikkatli ol ama kanka o zaman.
Buradan ses geliyor.
geçilmiyor ki amına kodum yerinden moruk.
Burada adam. Ya amına koyayım kasma işte. Gözünü seveyim kasma ya.
Neyse kalayım burada ya. Kalayım mı sizce? Arka
Kanka sen
Araba arka.
araç geldi.
nasıl istiyorsan, çünkü oynarsın belki.
Lootlara geldi. Benim öldüğüm yerde çocuk. Aha. Çok vurdu nak.
Nako nako.
Canlar çok az lan.
Bir tane daha var orada. Bir tane daha var orada, bak
Uzak sıktı ona.
İşte var.
oraya. Aa öldü onlar.
Ya yine kilimi çaldı sikeceğim ha.
Öldü onlar.
Yok kilimi çaldı.
Şurası sıkıyor bana.
Geç aldı amına koyayım.
Oğlum 30 mermi kaldı. Sikeceğim Mehmet'e bak ya.
Var burada 556.
Yatıyor ha. Dibinde yatıyor galiba Yasin.
Tek adam bu evde.
Çekmiş, dikkat et.
Kanka ya.
Küçükte mi sağında mı?
Sol mavi var.
Gelelim mi sana?
Yok gelme gelme.
Çok güzel nade lan. Güzel nade ha. Gitti onun. Yasin nade yeme. O da çekti.
Nerede Yasin?
Ben iyiyim şu an. Sıkıntı yok. Siz takılın.
Sana nade gelecek bak. Dikkat et.
Bomba lazım bana. Şu adam vurup lootlarını almamız lazım abi. Tek adam ya buradaki, vurabiliyorsak gelsenize.
Bence de. Oraya vurursanız iki kişi oynayan vurun bence.
Geliyorum sana doğru.
Bir kişi yer tut.
Ben burayı koruyorum. Ben tamam, ben kalıyorum burada.
Araba. Araba geldi onun
Arabayı aldım.
Arkadaşı geldi.
arkasına.
Siktir et arkadaşı.
Bak 3 katlı. 3
Ne
Çıktım ben geri.
kişiler.
çektim?
Dön dön geri dön geri dön geri dön.
Çık geri çık.
Atma neydini atma neydini atma.
Var ya.
Atma nade boştu.
Lütfen.
Gerek yok. O 3 katlılara geçin bence öne 3 katlılara biriniz.
Sol üst katlı mavi dolu. Mavi doldu.
Doldun mu abi? Amına koyayım ya.
Mavinin biri doldu.
Yasin çok ilerlemezsen arka girecek.
Şurayı diyorsun değil mi? He, tamam.
Evet, infoladığım yerde adam vardı.
Arka.
Atıyor arkanız.
Neyse dur alanı versin bakalım bir. Bir önümdeki duvarda.
Duydu seni ha.
Şurada.
Ne çekti o?
Bence çık ona hiç çekti.
Headshot'ı var iki tane. Onun iki tane headshot'ı var.
Ananı sikeyim o kadar mesafeden nasıl vuramadı ya?
Aa bu nasıl düşmedi o?
Alanı sola attı.
Girebiliyor musunuz karşıya?
Keşke maviyi alsaymışım ya. Bak yeme, çok iyisin sen.
Aldım orayı.
Çok iyisin.
Orada yine adam var. Ben maviye geçsem görür müsünüz?
Sola sıktı ha. Sola sıktı o. Sol kıyıya sıktı onu.
Tamam ben maviyi geçsem görür müsünüz şuraya?
Görürler. Görürler. Rahat görürler.
Nereye?
Nereye geçeceksin? Kanka
Orası dolu
Eğim koyacağım şuraya.
Direkt buggy ile alt
orası doluydu ama
dolu.
katına.
bilmiyorum. Gir bakayım oraya.
Direkt buggy ile alt katına gir. Alt katına bak. Boşluğuna gir. Boşluğuna. Ananı sikeyim camdan göremiyorum.
Kanka çocuk merdivende, merdivende çocuk.
Nate attı, nate attı.
Ben de ne çektim?
Konteynerde duydun.
Gitmiş olabilir o.
Arka buggy.
Beni bombalıyorlar ya. Ben bir tık dışarıda yapmam lazım.
Bana ne içi geldi?
Çocuk.
Gittim ben, tamam, sıkıntı yok.
Oğlum sağına düşersin. Yasin o merdivenin altına gir bence bak.
Body'si var Yasin.
O merdivenin altı var ya. Oraya net atamaz. Ananı sikeyim.
Üstündeki tek ama arkası dolu bak. Arkasına adamlar geldi.
Şurada buggy var ha Yasin, dikkat et oraya.
Nate attı.
Gel gel. Nasıl ölmüyor lan?
Canı az, canı az onun. Acele etme. Bana smoke atsana. Bana smoke at.
Burası da dolu ha.
Gel bana, gel bana, burayı vuracağız. Tek bu.
Oynuyoruz oynuyoruz.
Çatıda bu adam.
Şurada çatı. Dikkatli ol Barış abi. Barış abi vuruyor seni.
Yapma be.
Abi keşke eğim koysaydın.
Kaçamadım ki amına koyayım MS'den.
Keşke eğim koysaydın. Vururdun. Çocuk çok açığa çıkmış ya.
Kaçtım ben, kaçtım, tamam.
Arka vurabilir, çok gitme.
İkinci kat. Oynadı. Helal oğlum sana.
Yiğit bomba gelecek.
Geldim ben de. Smoke at. Smoke at. Ben merdivendeyim.
Kalmamıştır bombası. Bombası kalmamıştır.
Merdivene çıkıyorum ben.
Ben smoke atacağım, sen
Sakin
Çık merdivene.
tut.
oyna.
Sessiz sessiz. Merdivende kal orada.
Çok çıkma, boşluktan görür.
Naklıyorlar kanka. Kendini nakladı. Arkadaşını nakladı.
Sıkıntı yok. Relax. Bizde alan. Alan da bizde. Sıkıntı yok. Bombaları çekelim buradan. Bomba varsa, smoke varsa ver bana nereye?
Bomba yok. Bomba yok. Bomba yok. Smoke var. Smoke var.
Tamam, ben bundan aldım bomba smoke.
Varsa bomba falan fazladan alırım.
Çatı bir kişi, ikinci kat bir kişi, giriş bir kişi oynayın burada.
<clears throat> Oğlum ben orada dışarı çıkacaktım adamı sağıma almak için amına koyayım.
Aynı yerde oynamayın.
Alamadım. Aa, bura geldi.
Tut oğlum. Nak olma.
Göstermeyin hiçbir yere. Bomba yemeyelim.
Arabayı patlatacağım.
Ayrı kalın.
Ayrı ayrı katlarda kalın.
Girdeyim.
Sol taraf nade at, nade çekti.
Yasin'e helal oğlum.
Karşıdan bir nak.
Helal Barış.
Kapıyı kapattım.
Ay.
Ananı sikeyim. Alttan vurdu beni.
Kanka devam etmeseydin keşke. Güzel güzel.
İşte safe ben, safe.
Nice.
Rahat ol.
İkinci kata git. İkinci kata git. Birinci kata inme.
Bura koşacak, şura koşacak.
Gel gel, burada kalırsın artık.
Buraya bakıyorum ben.
Bunları gel bana.
Bir saniye. Geldim.
Koşamaz onu.
Ses kasılmıyor.
Çok nice'sın oğlum. Buraya tepeye bomba atacak.
Aa, sağında ses var. Alan dışı duydun. Yasin.
Duymadım.
Alan dışı sağ ev.
Abi sessiz.
İçeri gir.
Evde mi?
İçeri gir.
Burak
Ev içi mi?
Evet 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 evet.
kanka az sessiz ol be.
Evet evet evet.
Ha, burada var.
Duydun mu şimdi? Evet orası.
Alan dışı o.
Atladı.
Öldü.
Helal.
Nasıl duyuyorum kulak?
Çatı var galiba. Aynen.
Amına koyayım burada ya.
Naklıyorlar birbirlerine.
O çatıyı naklayacağım ben şimdi. Bekle, bomba çektim.
Çok mu beklettin lan?
Naklanırsa güzel olur.
Güzel bomba lan.
Ya. Alana girmemiz lazım. Sağlı gelsenize. Gel bana, gel bana, gel bana.
Geliyorum. Aa, gel gel.
Toplu gireceğiz. Toplu gireceğiz. Ayrılmayın.
Aa bir takım finish yedi.
Nak bir içeride.
Toplu girmemiz lazım. Tamam, toplu girmemiz lazım. Gelin.
Tuttum ses kas.
Geldim oğlum.
Önümüzde biri. Ne çektim?
Girdim ben alana, kitleyim. Kitleyim ben. Kitleyim kanka, dikkatli ol.
Ay sikeceğim bombanı ya.
Nak biri.
Şurada bir tanesi.
Geliyorum.
Bana geldi.
Burada.
Aldım bunu.
Helal.
Nice'sınız oğlum. Tamam, bunlar bitti.
Acele etme.
Kitleyim. Kitleyim.
Bizim burada yatıyor olabilir.
Sürünüyorum size.
Son iki kaldı.
Son iki bizim buralarda yatıyorlar. Nari eve gir, eve gir.
Evde değilim ben.
Benim leşim nasıl gelmedi amına koyayım şunda baydımda.
Sıkıntı yok. Ben sessizim burada.
Şu çatıda olabilir, şuradaki çatıda. Nate attı?
Bomba attı buraya.
Smoke atmış.
Smoke'muş.
Ha burada.
Çocuğu duydum. Çocuğu duydum ben.
Neyi çektim, o dışarı çıkacak.
Biri de bir yerde yatıyor ha, dikkat edin.
Burada önümde.
Relax kal.
Bir nak.
Öldü, helal. Elinize sağlık.
Öteki de öldü, tamam.
Helal.